Şu anda alman gereken mesaj nedir? Buna bakacağız. Bütünün hayrına olsun, şifa olsun ve mesaj gelsin. Evet. Bakalım kolektifime hangi mesajlar gelecek? Başa geçin ve doğru kararlar alın. Artık fikirlerinle ilgili, yapman gereken işlerle ilgili, kararlarınla ilgili, hayatınla ilgili başa geçmelisin dedi. Lider olmalısın. Kendi hayatının direksiyonuna artık kendin oturmalısın. Bu direksiyonu kimsenin kullanmasına izin vermemelisin ve artık sen doğru kararlar vermelisin dedi mesajlar. Doğru kararlar vermelisin. Şimdiye kadar aldığın yanlış kararlardan bir an önce vazgeçmelisin. Peki, devam edelim. Gelmiyor kart. Sihire güven. Hayat mucizelerle dolu dedi. Olmaz dediklerin olabilir. Başıma gelmez dediklerin gelebilir. Hayat bana gülümsemez dersin, gülümseyebilir. Hayatın bir dokunuşu vardır. Hayatın bir mucizesi vardır. Herkesin yaşayacağı zorluk belli bir zamana kadardır. Her zorluktan sonra da bir kolaylık vardır. Ve dedi ki sevilme ihtiyacı ve çözüm arayışları. Hayatınla ilgili sihire güven. Belki de şimdiye kadar kendini hiç sevilmemiş gördün. Hiç değer verilmiyor gibi hissettirildin. Hayatında, kalbinde büyük bir boşluk yaşamışsın. Sevilmemişsin veya da sevildiğini gerçek anlamda düşünmemişsin. Kendine bu konuda değer vermemişsin veya da başkaları tarafından değersizleştirilmişsin. Kalbinde büyük bir sevilme ihtiyacının çöreklendiğini söylemek zorundayım. Fakat bu senin içindeki sevgisizlik, bu içinde yarattığın boşluk seni çözümsüzlüğe ittirmesin. Hayatta güzellikler de var. Hayatta oluşan pozitif enerjiler de var.
Hayata bu kadar karamsar bakma. Hayata nasıl bir enerjiyle bakarsan hayat sana o enerjiyle cevap verecek dedi. Bunu sakın unutma ve çözüm arayışlarına gir. Artık sonuca, çözüme odaklan. Hikayelere, sorunlara, dertlere, kederlere değil. Artık ben şu içimdeki boşlukları, içerimdeki sevilme boşluklarını, içimdeki o bir türlü dolduramadığım, telafi edemediğim, onaramadığım yaralarımı, kalbimdeki sevgiyle ilgili boşlukları nasıl çözüme ulaştırmalıyım? Bu konuya nasıl bir açıdan bakmalıyım ve nasıl şifalandırmalıyım? Bunu yapabilmen için hayatın güzelliklerine güvenmen lazım. Hayatın güzelliklerine inanman lazım. Bu enerjiyi bir kere senin çağırman lazım. Hissetmen lazım dedi. O zaman sihire güven, hayatına sihir gelecek. Ve mucizelerin sonu yok. Mucizelerin sonu yok. Hayat yaratıcı. Hayat mucizelerle dolu. Tıpkı bu sihirde çıktığı gibi. Sanki artık hayatına mucizeler gelecek. Sen yeter ki bu enerjiyi çağır. Bu enerjiyi artık hayatında hisset. Kendine acımaktan vazgeç. Kurban rolü oynamaktan vazgeç. Kendine çok fazla vicdan ve merhamet çalıştırmaktan vazgeç. Başka insanlardan bir şeyler beklemekten vazgeç. Bir noktada kendine artık fedakar ol. Kendini çok kurban rollerinde hissetme. Bazı şeylere çok vicdanla, merhametle bakma. Gerçekçi bak, realist bak. O zaman hayatına mucizeler gelecek, hayatın bereketlenecek, hayatına güzel haberler, güzel havadisler akacak. Hayatındaki bolluk ve bereketi çekeceksin. Gerçekten bu sihir senin hayatına aktıkça senin bereketin, bolluğun, gösterişin, talihin, kısmetin, şansın, bahtın, mucizen de akacak dedi. Yeter ki bir şeylere yerinde ve zamanında davranmayı öğren. Aldım, kabul ettim. Mesajları şifa olsun.